TikTok'ta gezinirken çok fazla yapay zekaya onu çizdirdim, bunu çizdirdim gibi birçok video gördüm. Ben de bunun nasıl yaptıklarını araştırıp öğrendim. Şimdi bunun nasıl yapıldığını size öğreteceğim. Bize gereken uygulama Discord. Nasıl kullanacağınızı bilmiyorsanız endişelenmeyin, hepsini anlatacağım. İlk olarak Discord'u indirerek başlayalım. Play Store'a DC yazarak indirebilirsiniz. Kayıt olmamız gerekiyor. İlk açtığımızda böyle bir ekran gelecek. Eğer hesabınız varsa giriş yapar, yoksa kaydola basın. Kaydolma ekranında hem numara ile hem e-posta ile kaydolabilirsiniz. Benim hesabım olduğu için giriş yapacağım. Evet, başarıyla giriş yaptım. İlk açıldığında karşınıza böyle bir ekran gelecek. Şimdi soracak olursanız Discord konuşma platformu değil mi? Evet öyle ama birazdan gireceğimiz sunucu öyle değil. Sabırla izleyin. Bu kısımda işimiz bitti. Açıklama kısmında sunucu diye bir link vereceğim. O linke girin. Karşınıza böyle bir ekran gelecek. Burada sunucuya katılmak istiyor musun diyor. Daveti kabul ete basın. Tekrar daveti kabul ede basın. Karşınıza böyle bir ekran geldiyse sunucuya giriş yapmışsınız demektir. Kısaca sunucudan bahsedim. Bu sunucuya yapay zeka yaratmışlar. Biz de bu yapay zekaya aklımızdan ne geçiyorsa onu çizdirebiliyoruz. Şimdi komutları göstereceğim. Soldaki 3 çizgiye tıklayın. Bu kısımda odalar var. Bu odaların birine gireceğiz. Sadece NBS yazan odalara girin. Burada yapay zekanın kendi kendine oluşturduğu bazı resimler var. Şimdi yapay zekaya nasıl çizim yaptırılır onu öğrenelim. Mesaj kısmına tıklayın. Buraya yazdığımı yazın. Bu kodu yazdıktan sonra yapay zekaya ne çizdirmek istiyorsanız onu yazın. Ama yazdıklarınızı İngilizce bir şekilde yazarsanız daha iyi olur. Örnek olarak uzaya giden köpek yazalım. Göndere basın. Oluşturmaya başladı. Bu gördüğünüz %100 oluca oluşturma tamamlanıyor. 1-2 dakika sürebilir. Oluşturma tamamlandı. Bu gördüğünüzü tamamen yapay zeka oluşturdu. Gerçekten çok ilginç. Birkaç şey daha çizdirelim.
Sen kimsin diye soralım. Oluşturdu, biraz korkunç geldi. Yapay zekayı görmedik demeyiz artık. Sizce burada ne anlatmak istiyor, yorumlara yazın. Başka bir soruyla devam edelim. Bir soru daha. Oluştursun bakalım. Telefon kullanan köpek. Türk genci. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni video atana kadar görüşmek üzere.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.